Cumhuriyet ilk kurulduğunda Mustafa Kemal Atatürk'ün bu eğitim şuralarından sonra, muallim şuralarından, kurultaylardan sonra nasıl bir eğitim modelini hayata geçirmiş ona baktık. Köy enstitüleri modeli aslında Mustafa Necati, ilk Milli Eğitim Bakanlarımızdan Mustafa Necati döneminde köylerde başlayan bir eğitimle başlar. Ama ne yazık ki genç yaşta Mustafa Necati otuz beş yaşında yaşama veda eder. Mustafa Kemal Atatürk'ü en çok üzen Mustafa Necati'nin hayata veda edişidir. İki nedenle üzülür. Bir, gerçekten Mustafa Necati bir eğitimci değildir ama bir Kurtuluş Savaşı sürecinde Mustafa Kemal Atatürk'ün cepheye silahları yetiştirme konusunda, haberleşme konusunda en sadık insanlarından biridir. Biliyorsunuz meclis Ankara'dadır ama karargahın arka planı Kastamonu'dadır. Kastamonu'yla Ankara arasındaki mekik diplomasisini Mustafa Necati eliyle yürütür Mustafa Kemal Atatürk. İlk bakanlardan biridir. Ama eğitimde Mustafa Kemal Atatürk'ün o kurultaylarda, şuralarda topladığı verileri taşıyan isimdir. Bunu, bunun yarım kaldığı için üzülür. <clears throat> Mustafa Necati ilk Milli Eğitim Bakanları beş yıl bakanlık yapar. beş yıl bakanlığı döneminde de köylerde okuma yazmanın hızla yayılmasının mimarıdır. Daha sonra Hasan Ali Yücel, İsmail Hakkı Tonguç, bunların yarattığı köy enstitüleri modeli var. Bu aslında bir köy enstitüsü, bir köy çocuklarının eğitimi modeli değildir. Cumhuriyetin temelinin atıldığı bir eğitim modelidir. Biz dedik ki bu çalıştaylarda bize yeni bir eğitim modelinin açığa çıkartılması gerekir ödevi verildi. O zaman dedik yirmi bir yere bir bakın. Kastamonu, Diyarbakır, Kars, Van, Kırklareli, İzmir, Eskişehir, Konya, Kastamonu, Sakarya, buralara baktığınız Trabzon, Kayseri, buralara baktığınızda bugün bizim en az oy aldığımız yerler gibi gözükür. Antalya, Isparta. Bir bakın, Osmaniye'de bir tek belediyesi var Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Düziçi.
Gitti o, gitti.
O ama orada bizim Yarbaşı Belediye Başkanımız var. Düziçi'nde Düziçi'ni temsil eden Yarbaşı Belediye Başkanımız var. O Kendi geleceğini satan, halktan aldığı iradeyi A K P'ye peşkeş çekeni saymıyorum. Ama Koç gibi Yarbaşı belediyemiz var. Isparta'da Gönen'de bir tek belediyemiz var, Gönen. Gönen Köy Enstitüsü'nün olduğu yer. Trabzon'da bir tek belediyemiz var, Beşikdüzü Belediyesi. Şimdi bakın, bu belediyelerin olduğu her yerde sadece öğretmen yetiştirmemiş, eğitim öğretime katkının dışında toplumsal değişim ve dönüşümü de gerçekleştirmiş. Dolayısıyla köy enstitülerinin kurulduğu yerlerin tamamı Türkiye'nin yirmi bir merkezinde Türkiye'yi kucaklayan bir şey. Hem eğitim öğretim var, hem toplumsal değişim ve dönüşüm var. Cumhuriyet devrimlerini ve eğitim devrimlerini halkla birlikte gelecek kuşaklara taşıyacak işler yapılmış. İşte dedik ki o zaman biz laik, bilimsel, kamusal ve karma eğitimin yerle yeksan edildiği bir süreçte bizim yapmamız gereken işin kendisi köy enstitülerini yerinde görmek, köy enstitülerini incelemek, köy enstitülerinin koruma kurul kararına rağmen yıkılmaya terk edildiği bir süreci gördük. O zaman yapılması gereken iş önce koruma kurul kararına sahip çıkmak, fikriyat olarak yıkamadıklarını fiziki olarak çürümeye terk ettiler. Şimdi buraya kadar anlattığımda şurada mutabıkız herhalde. Cumhuriyet kurulmadan önce Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyet'in temelini eğitim devrimleriyle atıyor. Öğretmenlere sahip çıkıyor, eğitime sahip çıkıyor. Peki biz bunu biliyoruz, anlatıyoruz. Cumhuriyetle hesaplaşmak isteyenler de bunu biliyor. Bugün eğitim sistemini içinden çıkılmaz hale getiren, getirilmenin nedeni öğretmenlere ters kelepçe yapıp bu baba yiğidi yirmi kişiyle anca yıkabildiler. Yere yıktılar ama yıkılmadı. Ahmet Korkmaz'ı bilirsiniz, buradan gitti. Parmağını kırdılar, nefesini kesemediler. Ahmet Karagöz, evet, Korkmaz değil.